Uzay aracının havada infilak anı saniye saniye görüntülendi. Tarih 28 Ocak 1986. Yer Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi. Challenger uzay mekiği ateşlenerek fırlatılıyor. Ancak uzay aracı sadece 73 saniye sonra infilak ederek parçalara ayrılıyor. Uzay mekiğinde bulunan 7 mürettebat hayatını kaybediyor. Kaza ile ilgili bugüne kadar farklı görüntüler yayınlandı. Kaza o zamanlar 19 yaşındaki bir lise öğrencisi olan Jeffrey Ault tarafından da kayda alınmış. Görüntüler Huffington Post gazetesinin internet sitesinde yayınlandı. Video, Kennedy Uzay Merkezi'ne 15 kilometreden daha kısa bir mesafeden çekilmiş. Huffington Post gazetesi de bu nedenle bu videonun kazaya ait diğer videolara kıyasla daha özgün görüntüler sunduğunu aktarıyor.